Merhaba arkadaşlar, YouTube kanalıma hoş geldiniz. Ben Sabri Hoca. Bugün sizlerle beraber tüm Türkiye adına bir farkındalık projesi videosu çekeceğiz. E, bu projemizde güzel Türkiye'mizin birçok yerinden arkadaşımız olacak. Onlarla beraber tüm insanımızı bu önemli süreçte evde kalmaya ve sporla kalmaya davet edeceğiz. Öncelikle ben başlayacağım arkadaşlar. E, güzel bir e, spor yapacağım. Ondan sonra bu güzel Türkiye'mizdeki tüm arkadaşlarımızla beraber tüm halkımızı bu önemli süreçte ve e, tünelin sonunda ışık gördüğümüz diyelim, e, bu güzel günlerde sporla kalmaya ve evde kalmaya davet edeceğiz. Böyle bir proje olacak arkadaşlar. Sizlerin de güzel desteğinizi bekliyorum. Evet, şimdi ben başlayacağım. Ondan sonra Türkiye'mizin her yerinden arkadaşlarla beraber güzel bir spor yapacağız. Evde kal, sporsuz kalma Türkiye.
Sabri hocamızın başlatmış olduğu bu projeye ben de destek veriyorum ve tüm Türkiye'yi spora davet ediyorum. Evde kal, sporsuz kalma Türkiye.
Sabri hocamızın başlatmış olduğu bu etkinlikte ben de varım. Sporla kal, evde kal Türkiye.
Sabri Er hocamızın başlatmış olduğu bu farkındalık projesine ben de destek veriyorum ve bu vesileyle tüm Türkiye'yi spora davet ediyorum. Evde kal, sporsuz kalma.
Sabri Er hocamızın başlatmış olduğu bu farkındalık projesinde biz de destek veriyoruz ve hocamızın vesilesiyle tüm Türkiye'yi spora davet ediyoruz. Evde kal, sporsuz kalma.
Merhaba arkadaşlar, Sabri hocamızın başlattığı bu farkındalık projesine ben de destek veriyorum. Hocamız vesilesiyle tüm Türkiye'yi spora davet ediyoruz. Evde kal, sporsuz kalma Türkiye.
Sabri Er hocamızın başlatmış olduğu bu farkındalık projesinde biz de ona destek veriyoruz ve hocamızın vesilesiyle tüm Türkiye'yi spora davet ediyoruz. Evde kal, sporsuz kal.
Sabri Hocam'ın başlatmış olduğu bakıma ben de katılıyorum ve tüm Türkiye'yi evde kal sporsuz kalma diyerek hocamı destekliyorum.
Sabri Hoca'nın başlattığı sosyal farkındalık projesine ben de katılıyorum. Onun vesilesiyle hepinizi bu projeye davet ediyorum. Evde kal, sporsuz kalma.
Sabri hocamızın başlatmış olduğu farkındalık projesine ben de destek veriyorum. Ve hocamızın vesilesiyle tüm Türkiye'yi spora davet ediyorum. Evde kal, sporsuz kalma Türkiye.
Evet arkadaşlar, Sabri hocamızın başlatmış olduğu farkındalık projesini ben de destekliyorum. Evde kal, sporsuz kalma Türkiye.
Sabri hocamızın başlatmış olduğu bu farkındalık projesine ben de destek veriyorum. Evde kal, sporsuz kalma.
Herkese merhaba arkadaşlar. Sabri hocamızın da başlattığı sosyal farkındalık projesinde ben de varım demek için geldim.
Sabri Er hocamızın başlatmış olduğu farkındalık projesine ben de destek veriyorum. Evde kal, sporsuz kalma Türkiye.
Sabri Er hocamızın başlattığı farkındalık projesine ben de destek oluyorum. Evde kal, sporsuz kalma Türkiye.
Sabri hocamızın başlattığı bu e, farkındalık projesine ben de destek vermek istiyorum. Ve hocamızın vesilesiyle tüm Türkiye'yi spora davet ediyorum. Evde kalın arkadaşlar. Sporsuz kalmayın.